Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bana Piper çıktı. Ama çıkmalıydı çünkü uzun zamandır karakterim yani olmadı. Ama Bibi ve Pam yani çıktığı zamanlarda yani çok sevinmiştim tabii ki de. Şunu basayım bir. Yani Bibi 300, Pam 300 yaptım. Ama bunlar Bibi ve Pam çıkmadan önce çok zorlanıyordum. Kupa kasmakta yani aşırı zorlanıyordum. Yani en sonunda şu iki karakteri verdi. Son bu iki karakterden sonra arkadaşlar çok zorlanmaya başladım. Yani bunları 300 kupa yaptıktan sonra çok zorlanmaya başladığım zamanlardan tabii ki de Piper çıktı. Çok uzattım biliyorum. <laughs> Piper çıktı. Yani şuradaki bunun adı neydi? Ha, yıldız puanları, yıldız puanlarından hani 1500 tane mega kutu açabiliyoruz ya şuradan. Ben büyük kutuyu açmadım. Mega kutuyu açtım. Mega kutunun içinden 6 yazdı ve Piper çıktı. İsterseniz şununla bir el atalım. Aa ya çift girdim. Hay neyse. Evet. Güzel bir karakter. Bana çıkması gereken bir karakterdi. Uğramıyor. Gel sen alırsın. <laughs> Ama buraya da Piper hiç hiç uymuyor. Ama bana 8 bit. Gale alırsın. Tamam, ben aldım. Benim kilim. Bu arada yani hayır. Tamam. Hayır, öl öl. Tamam. Gale iyi oynuyor. Ben çok kötü oynuyorum. Hadi gel. Tamam, ben şuna bir ulti basacağım. Yoksa sandık almak çok zor. Evet. Nita gel bakayım. Uf. 2100'ü koyuyorum. O ne? Hayır. Gel, ne yapıyorsun? Ay bana sattım bildiğin ya. Orada bir oyun takıldı. Biraz sana tek koymak challenge. Gel buraya. Onu tek koydum oradan. Yani 2500 vuruyorum. Aha, Dynamike gel. Tek koyacağım belki. Belki tek koyarım. Evet, tek koydum. Hem de öyle bir koydum ki. Rahatlatıcı diye. <laughs> Artı 9'umu temiz aldık. Tekrar diyeceğim mi? Deme daha iyi çıkış. <laughs> Bundan önce de tek girerim. Kim geldi? Barley. Ulan Barley ile Piper gidiyor mu ki ya? Kim bu? Hayır, ben Piper noob'uyum. <laughs> Eskiden prosuydum. Şimdi noob oldum. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Çok basmayacağım. Da o bunu kesmem lazım. Ben kestim. Hayır, ben yüklerim ya. Bir tane aldı ya. Neyse, küfür etmek yok. Bu video benim bu serimde, yani YouTube'umda küfür etmek yok. Abim bile gelse küfür ettirmem. Şöyle. Gelin siz bir. Bam. Yok kaynıyor. Oh. Kim kaldı? Şurada bir birim var şurada. Kesinlikle biri var. Yokmuş. Evet. Shelly gel. Shelly gel. Ben seni öldürmüştüm. Sen neden? Gel. Senin arkadaşın kim? Yanına mı gittin arkadaşın? Aa. Arkadaşı El Primo. Ben şu Shelly'yi öldüreceğim. Kaşınıyor. Buradasın. Nerede bu? Ha. Ya ben alacaktım. Mesela. Prosu olarak ben öldürdüm. Talha Kralı. Evet. Ve 4 rütbe tek girmesem mi? Şimdi tek tek giyinirim. Aa, tekrar demedi. Hile var. 18 kupa. Ya bunda şu mega kutuya kadar kasacağım. Ama bunda bir videosunu yapabilirim belki, içinden bir şey çıkar. 6 yazar. Yani onun da bir videosunu çekeceğim bu arada yani. Bana da hep Barley fake mi? Değilmiş. Hayır Colt. Hayır Colt. Hayır Colt. Ya öldüm. Ben öldüm galiba. Aynen. Bak işte takım arkadaşlar böyle yardımcı olur da bazen neyse. Bana bırak, bana bırak. Ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte eğer noob dediğiniz bu olur. Ben senden daha proyum. Piper olsaydın sen ölürdün.
O beni öldüren Colt değil mi? Oha, havada kaldım. Bak. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, yani 64 seviyede olduk. Evet, yani bu videonun da böyle sonuna geldik. Yani mutlu oldum ama çok mutlu olmadım yani. Evet, bu videonun da böyle sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Korona var, o yüzden diyorum. Kendinize bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Size herkesi seviyorum. Görüşürüz.